Merhaba sevgili akrepler. Bugün yirmi dokuz Aralık Pazar, Güneş günündeyiz. Duygularınız güçlenerek dışarıya yansıyabilir bugün. Sabah saatlerinde kendinizi biraz daha sıkıntılı hissedebilirsiniz. Sorumluluklar biraz öne çıkabilir ya da bitirilmesini bekleyen işler üzerinizde bir yük olabilir bugün. Hislerinizi yakınlarınızla paylaşmaya çalışın, size destek olacaklardır. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yirmi dokuz Aralık Pazar, Güneş günündeyiz. Akrep burcunda ilerleyen Ay güne yoğun duygular vermeye devam ediyor. Sabah saatlerinde Ay Satürn'e kavuşacak. Biraz kendimizi ciddi ve karamsar hissedebiliriz. İşler, sorumluluklar ve bazı ailevi sorunlar duygusal olarak bizi yorabilir. Bugün gün içerisinde Güneş ve Merkür Oğlak Burcu'nda birleşecek. Haberleşmenin yoğun olacağı bir gün olabilir. İletişimlerde fazla ben merkezci ve inatçı tavırlar gözlenebilir. Dikkatli olmalıyız. Öğle saatlerinde Ay saat on beş elli beşte Venüs'le sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Yakınlarımızdan, annemizden veya bayanlardan küçük yardımlar alabiliriz. Bu bizi keyiflendirebilir. Akşam saatlerinde ise Ay on dokuz otuz sekizde Akrep Burcu'ndan ayrılıp Yay Burcu'na geçecek. Duygusal olarak biraz daha kendimizi iyimser ve rahat hissedebiliriz. Gece saatlerinde Merkür-Uranüs arasındaki kare açı kesinleşiyor. Özellikle iletişimlerde ve ulaşımlarda ani beklenmedik durumlar yaşanabilir. Özellikle seyahate çıkacakların dikkat etmesi gerekiyor. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.